Değerli Sosyal Lig Meydanı takipçileri, herkese merhaba. 23. hafta içeriğimizle karşınızdayız. Erdem merhaba, hoş geldin.
Merhabalar, iyi haftalar herkese.
Nasıl geçti 22. hafta?
Gene bol sürprizlerle dolu bir haftayla karşı karşıyaydık. Göztepe'nin mağlup olması Denizlispor'a. Biliyorsunuz Denizlispor yeni bir teknik direktörle anlaştı bu hafta, Hakan Kutlu'yla. Orada göz ardı ettiğimiz çok önemli bir ayrıntı vardı. Hakan Kutlu maçın olduğu gün babasını kaybetmişti. Buradan Allah'tan rahmet diliyoruz. Dolayısıyla Denizlispor futbolcular da Hakan Kutlu'ya bu maçı armağan edeceklerine söz verdiler. Ve sözlerini yerine getirdiler. Gerçekten motivasyonun, galibiyet azminin maçı üzerinde aslında ne kadar da etkili olduğunu yetenekten ziyade bu maçta da görmüş olduk.
Dediğin gibi bir de Kayseri maçı sürpriz oldu. Kasımpaşa sahasında Kayseri de yine maçın büyük çoğunluğunda üretken olamadı. Ancak son dakikalarda bulduğu golle Uğur Demirok yeni transferleri bulduğu golle 3 puanı hanesine yazdırdı.
Evet, o da çok büyük bir sürprizdi. Hiç beklemiyorduk Kasımpaşa'nın kendi evinde gerçekten Kayserispor'u bir de gol atamadan mağlup olmasını hiç beklemiyorduk. Büyük bir sürpriz yaptı Kayserispor. Gene Fenerbahçe 1-0 maçı kazandı ama beklentilerin altında bir performans sergiledi. Yani Valencia'nın tamamıyla bireysel vuruşuyla, bireysel yeteneğiyle maçı kazandı. Bu skor da hiç beklenmedik bir skordu. Gene sürprizlerle dolu bir haftaydı. Gene bir haftayı geride bıraktık. 23. haftanın bütün kullanıcılara, bizi takip eden, bizi dinleyen, bizim önerilerimize kulak veren kişilere bol şans getirmesini diliyorum.
Teşekkürler. 93 puanla kapattık bu arada. Onu da belirtelim geçtiğimiz haftayı. Kötü bir puan. Ve 23. hafta değerlendirmelerimize başlayalım. Açılış maçı Hatayspor Fenerbahçe maçıyla başlayalım.
Fenerbahçe açısından çok sıkıntılı bir maç bekliyor. Gerçekten Fenerbahçe bu maçı kazanırsa gerçekten şampiyonluk yolunda büyük bir artı avantaj elde etmiş olacak.
Büyük bir engeli atlatmış olacak.
Kesinlikle büyük bir engeli atlatmış olacak. Fenerbahçe açısından çok zor bir maç olacağını düşünüyorum. Hatayspor'a daha yakınız. Her ne kadar Hatayspor tarafında Akintola'nın olmaması büyük bir handikap olsa da Hatayspor'un maçın favorisi olduğunu düşünüyoruz.
Biliyorsunuz ki Fenerbahçe'de de Pelkas yok. Ve biliyorsunuz zehirlenme sebebiyle de maç kadrosuna Sosa da alınmadı. Mesut kadroya girdi ama şu anda durumu şaibeli. Hazır mı? Takıma tam olarak monte edilebilecek mi? Sahaya çıktığında tam olarak performans gösterebilecek mi? Düşündürüyor. İlerideki diğer isimleri de baz aldığımızda Fenerbahçe'de Pelkas'ın dışındaki oyuncular çok etkisiz. Valencia her ne kadar kendini biraz yırtsa da, çok güzel bir performans ortaya koysa da gol yollarında etkisiz.
Bu arada bir şey sorayım. Valencia, Thiam, 3. ismi kim bekliyorsun? Mert Hakan mı olur?
Yani şöyle düşünüyoruz. Sosa'nın da olmayacağını düşünürsek Mert Hakan'ın muhakkak kadroda olacağını düşünüyoruz. Çünkü başka bir alternatif yok. Ya Mesut olacak ya Mert Hakan olacak. Muhtemelen de Mert Hakan'la başlayıp Mesut'u daha sonrasında son dilimlerde değerlendirecektir Erol Hoca.
Peki o zaman bu maçla alakalı tercihimiz?
Diouf'u bu hafta tercih ettik.
Geçtiğimiz hafta Diouf etkili bir performans ortaya koydu.
Kesinlikle öyle.
Bu arada penaltıları da dönüşümlü attılar. Yani bu Penza'nın da penaltı attığını gördük. Akintola'nın da.
Sanırım o golleri paylaştırmak amacıyla yapılmış bir şeydi ama gene Fenerbahçe maçında bence bir penaltı olursa muhakkak ki topun başına geçecek isim Diouf olur. Hem tecrübesiyle önemli maç biliyorsunuz. O yüzden Diouf penaltıcı olarak da değerlendirebiliriz bu maçta.
Peki teşekkür ediyorum. Sonraki maça geçiyorum. Rizespor Kasımpaşa maçı.
Rizespor'un ne yapıp edip kazanması gereken bir maç. Kasımpaşa karşısında bu şansı değerlendireceklerini düşünüyoruz. Kendi evinde oynuyorlar biliyorsunuz. Her ne kadar deplasmanda çok kötü bir performans ortaya koysalar da Fenerbahçe maçında Sumudica'nın da gelişiyle çok sağlam bir performans ortaya koydular. Eksiklerine rağmen 21 tane eksiği var. Ama gene de Rizespor sağlam bir takım. Bunu en son Fenerbahçe maçında da gösterdi. O yüzden Kasımpaşa karşısında galip geleceğini düşünüyoruz ve iki oyuncu tercihimiz olacak bu maçta.
Evet.
Morozyuk.
Etkili ortalarıyla biliniyor Morozyuk ve Sumudica'nın oyun anlayışına aslında yatkın bir isim. Kanatları kullanıyor.
Kesinlikle. Kesinlikle öyle. Yani Sumudica'nın oynattığı futbolda tarzında bekler çok önemli bir rol oynuyor. O yüzden Morozyuk'un da artık bu role bürüneceğini düşünüyoruz. Sürpriz olmayacak.
Bildiğim kadarıyla Menyak da yok bu hafta, değil mi?
Melnjak olmayacak. Büyük ihtimalle onun bölgesinde İsmail Köybaşı oynar. Ama biz Morozyuk'u daha garanti görerek kadromuza ekleyeceğiz bu hafta.
Evet. Orta sahadan bir tercihimiz.
Boldrin gene muhakkak kadromuzda olması gerektiğini düşünüyoruz bu hafta.
Peki, teşekkür ediyorum maçla alakalı görüşlerin için de. Günün son maçı Galatasaray İstanbul Başakşehir maçı.
Ya aslında uzak durulması gereken bir maç. Her ne kadar Başakşehir çok kötü bir takım hüviyetinde olsa da Aykut Kocaman'ın da gelişiyle Galatasaray'a karşı reaksiyon gösterecektir. Şöyle bir reaksiyon. Aykut Kocaman'ın oyun sistemini anlatmamıza gerek yok. Tamamıyla kapanacaklardır. Henry Onyekuru'yu düşündük maçta ama biliyorsunuz ki Onyekuru geniş alanla etkili olan bir futbolcu. Aykut Kocaman'ın oyun felsefesi karşısında öyle çok da geniş alan bulabileceklerini düşünmüyoruz. O yüzden berabere çok yakın bir maç, beraberliğe çok yakın bir maç, özellikle 0-0'a. Ama biz yine Donk'u kadromuza ekleyeceğiz.
Peki, teşekkür ediyorum. Sonraki maçımıza devam edelim. Sivasspor Erzurum Büyükşehir Belediyespor.
Sivasspor'un kendi evinde kazanacağını düşünüyoruz. Erzurum'a karşı bir üstünlük kuracağını düşünüyoruz. Ve buradaki baş aktörün Gradel olacağını düşünüyoruz. O yüzden kadromuza yazacağız bu hafta.
Max Gradel geçtiğimiz hafta da yürekleri hop hop ettirdi. Çünkü 3 penaltı tekrarıyla 3. tekrarda penaltıyı buldu. Bu da bir enteresandı. Biz sosyallik severler için çok zorlu bir dakikaydı. Sonraki maçla devam edelim. Karagümrük Gaziantep maçı.
Karagümrük'ün kendi evinde avantajlı tarafı olduğunu düşünüyoruz. Ya Gaziantep'in son haftalardaki, yani son maçına da bakacak olursak ya eski Gaziantep'ten eser yok. Biz o yüzden
Eksikleri de vardı tabii. Onu da göze almak lazım. Muhammed Demir.
kesinlikle eksikleri de Muhammed Demir'in de olmaması büyük bir handikap Gazişehir için gol yollarında. O yüzden Karagümrük'ü biz avantajlı görüyoruz ve kadromuza bu hafta Endao'yu dahil ettik.
Endao da özellikle kontralarda etkili bir futbolcu ve iç sahada da iş yapıyor. Doğrusunu söylemek gerekirse. Bu anlamda %18'likli bir seçme oranına ulaşmış bugün itibariyle. Endao kadrolarda yerini alabilir. Sonraki maçımıza devam edelim. Kayserispor Alanyaspor maçı.
Ya aslında bu da çok sıkıntılı bir maç. Yani Kayserispor evinde reaksiyon gösterecektir Alanyaspor'a karşı. Ama yine de kaliteli ayaklarının oluşuyla, etkili oyuncuların oluşuyla da Alanyaspor'u bir tık daha önde görüyoruz. Ve kadromuza Babacar'ı koyduk bu hafta.
Evet. Geçtiğimiz hafta Kayseri deplasmanda son dakika golüyle 3 puanı hanesine yazdırmıştı. Bu hafta da Alanya ile kendi sahasında oynayacak. Bakalım nasıl bir maç olacak ve sonraki maçta devam edelim. Antalyaspor Beşiktaş.
Beşiktaş'ın %100 maçın net favorisi olduğunu düşünüyoruz. Antalyaspor'da çok önemli eksikleri var. Özellikle gol yollarında çok büyük eksiklikleri var. Hamilton yok. Hani ileride Podolski yok. Jahovic'i Göztepe'ye gönderdiler. Orgill sakat. O yüzden çok sıkıntılı bir maç bekliyor Antalyaspor'u. Gol yollarında etkili olabileceklerini pek düşünmüyoruz. Yani oraya baktığımızda Gökdeniz dışında genç, genç oyuncuları Gökdeniz dışında koyulabilecek başka bir isim görmüyoruz. O yüzden defansımızda Beşiktaş'tan Rosier olacak bu hafta. Bankomuz. Orta sahada yine Ghezzal.
Bay asist diyelim.
Aynen öyle. Ve yedeğimiz olarak da Larin'i koyacağız.
Tabii Hatay maçını hatırlayacak olursak hızlı ve etkili oyuncular özellikle çok zor anlar yaşatmıştı Antalya savunmasına o maçta. Bu maçta da Larin yine iş yapabilir.
Kesinlikle öyle. Yani gerçekten her ne kadar sol açık bölgesinde oynasa da gole çok yakın bir oyuncu. Asist yapma ihtimali de yüksek bir oyuncu. O yüzden bu hafta sürpriz olmayacak isimlerden olacaktır.
Peki, teşekkür ediyor ve sonraki maçımıza geçiyorum. Konyaspor Gençler Birliği maçı.
Konyaspor dinlenerek çıkacak bu hafta maça. Biliyorsunuz en son hafta bay geçtiler. Gençler Birliği karşısında gene avantajlı olduğunu düşünüyoruz. Kalede Eray olacak bu hafta. Ve defansta Skubic tercihimiz olacak.
Seyit'in sakatlığı devam ediyor.
Evet, o yüzden Eray'ı koyduk.
Skubic.
Ve Skubic kadromuzda olacak bu hafta için. Onun dışında başka bir tercihimiz olacak. Biliyorsunuz orta sahasına yeni isimleri takviye etti Konyaspor. Ama durumları belirsiz, nasıl bir katkı verecekleri ve nasıl bir performans gösterecekleri tam olarak net değil. O yüzden orta sahada biraz muallakta kaldığımız için orta sahadan bir oyuncu tercihimiz olmadı. Ama biz bu hafta Konyaspor'u banko görüyoruz.
Peki Gençler Birliği'nin hoca değişikliği, Mehmet Altıparmak biliyorsun göreve geldi Mustafa Kaplan'dan sonra, nasıl etkiler takımı?
Tabii ki bu bir etkisi olacaktır. Özellikle Mehmet Altıparmak oyun tarzı olarak biraz daha kapanarak oynayan garantici bir futbol ortaya koyuyorlar. Özellikle çalıştırdığı takımların istatistiklerine bakacak olursak duran toplarda özellikle çok gol bulan takımlar ortaya çıkartıyor. Aslında Diego Angelo'yu da düşündük. Biliyorsunuz duran toplarda çok etkili bir isim. Ama onun da oynama ihtimali muallakta, oynamaya da bilir. %50 %50 diyelim.
Penaltıcıları var, Robert Pires.
Robert Pires. Yani Zor bir ihtimal gene de. Konyaspor açmakta belki zorlanabilir kapalı defansı ama kolay kolay gol yiyebileceğini düşünmüyoruz bu hafta Gençler Birliği'nden.
Peki, teşekkür ediyorum. Sonraki maçımızla devam edelim. Göztepe Yeni Malatyaspor maçı.
Malatya'nın çok büyük eksiklikleri var biliyorsunuz. En son Yusuf Ndayishimiye'yi Başakşehir'e yolladılar. Daha sonrasında baktığımız zaman Kubilay Kanatsız Kuş kart cezalısı, defansta Hadebe cezalı. O yüzden Malatyaspor için çok sıkıntılı bir maç olacaktır.
Adem'e bakıyorlar gibi görünüyor.
Aynen öyle. Sadece Adem'in ayağına bakıyorlar. Bir de Umut Bulut bir şeyler yaparsa. Ya Göztepe'nin kendi evinde bu maçı riske edeceğini düşünmüyoruz. Muhakkak bu maçı kazanacaktır. Ama orta sahadan özellikle de oyuncu düşündük, Halil'i düşündük, Zuli düşündük. Fakat diğer oyuncularımız ağır bastığı için havuzdan elendiler.
Bir de formasyon gereği. Tabii 3-5-2 oynayanlar Halil'i de değerlendirebilir.
Kesinlikle yani 3-5-2'ye dönebilirsiniz ve Halil'i de kadronuza ekleyebilirsiniz bu hafta.
Peki, teşekkür ediyorum. Sonraki maçımıza devam edelim ve son maç, kapanış maçı Trabzonspor Denizlispor maçı.
Trabzonspor'un banko maçın kazanacağını düşünüyoruz. Son Beşiktaş maçından aldıkları gazla da. 3 tane tercihimiz oldu. Kalede Uğurcan bir defa olmazsa olmaz.
Uğurcan harikalar yarattı değil mi? Kapanan haftada.
Kesinlikle öyle. Yani tek başına maçı aldı Beşiktaş'a karşı. Tek başına takımı savundu adeta. Başarılarının devamını diliyoruz. Umarız bu hafta da aynı performansı gösterir. Orta sahada yine Nwakaeme bu hafta tercihimiz olacak. Ve Forvet'te Ekuban kaptanımız olacak bu hafta.
Evet. Ekuban da geçtiğimiz haftayı boş geçti Beşiktaş'a karşı. 2 hafta üst üste boş geçmeyecektir diye düşünüyoruz. Ve kadromuzu kaydediyoruz. 10 puanla başlıyoruz. Kahin tarafına bakalım hızlıca. Ben geçeyim. Hatay Fenerbahçe maçında Hatay, Kayseri Alanyaspor maçında Alanya, Galatasaray Başakşehir maçında Galatasaray'ı, yine ev sahibi Rize'yi Kasımpaşa karşısında, ev sahibi olarak Sivas'ı, Karagümrük'ü ve Konya'yı rakipleri karşısında önde görüyoruz. Beşiktaş'ı Antalya deplasmanından 3 puanla dönmesini bekliyoruz. Göztepe kendi sahasında Malatya'yı mağlup eder diyoruz. Ve Trabzon Denizli karşısında favori olarak maçlara çıkar diyoruz. Bunu da bu şekilde kaydettikten sonra herkese 23. haftada sağlık ve bol puanlar diliyorum. Başarılı bir hafta olması dileğiyle hoşça kalın.